Arkadaşlar şu an bu videoyu izliyorsunuz ya, muhtemelen ya benim yakınımsınızdır ya da canınız çok sıkılmıştır. <laughs> YouTube'a girdiniz ve ne yapsam acaba karantina zamanı dediniz, e, araştırdınız ve bu video çıktı karşınıza. O yüzden izliyorsunuzdur. Umarım birazcık can sıkıntınızı gideren bir video olur. Umarım işinize yarayan e, aktiviteleri falan bulabilirsiniz. Ya da umarım sadece öyle eğlencesine izleyip geçersiniz yani, ne diyeyim. Um- niye bunu umdum onu da bilmiyorum ama. <laughs> Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Az önce bir kahve vakası yaşadım. Döktüm şuraya ve bir daha yapmaya üşendim. Direkt böyle çekime başlayayım dedim. Ee, bugün sizlere karantinada boş zamanlarımızda neler yapabileceğiniz hakkında fikirler vermek istiyorum. Ve bugün mutlu bir günümdeyim, enerjik bir günümdeyim. Umarım enerjim size de yansır. Bunun için bugün bir video çekmek istedim. O zaman hemen başlayalım. Bir, kitap okumak. Eğer diyorsanız ki ilk sayfayı okuyorum, baştan sona gelene kadar başını unutuyorum, bir türlü odaklanamıyorum, sevemiyorum, kitap okumak bana göre değil diyorsanız muhtemelen sevdiğiniz tarz, e, sevdiğiniz tarzı bulamamışsınızdır. Böyle kendi beğendiğinize göre, kendi isteklerinize göre kitaplar seçin. E, eğer öyle seçerseniz daha böyle sürükleyici olur. Muhtemelen siz sevmediğiniz kitabı okuyorsunuzdur. Bu kadar. <laughs> Bu kadar. İki, cilt bakımı yapın. Yüz maskesi, saç maskesi, bunları erkekler de yapabilir zaten. Görüyorsunuz YouTube'da da örneklerini veren erkek arkadaşlarımız da var. Bir kere hani fabrika ürünü de yapabilirsiniz ama ev yapımı, el yapımı bir maske yaparsanız sizin için daha güzel olacaktır. Çünkü maskeyi yaparken uğraşacaksınız. O maskeyi siz yapıyorsunuz sonuçta. Ondan sonra yüzünüze sürdüğünüzde hani siz sürüyorsunuz <laughs> yine yüzünüze. Sizli bir şey olduğu için ben yaptım, ben yapıyorum duygusuyla yaptığınız işlerde daha mutlu olacaksınız. Hem de yüzünüze de bir faydası olur. Ama bunu dedim diye e, her gün her gün maske yapıp farklı maskeleri denemeyin. Yüzünüze zarar gelebilir. üç. Dil uygulamaları arkadaşlar. E, şimdi biliyoruz ki derslerde İngilizce dersimiz vardı ama onu ders olarak gördüğümüz için öyle çoğu kişi, çoğu kişi diyorum, genelleme yapmak istemiyorum. E, fazla ilgilenmiyordu. Hani çok fazla ısınamıyordu diyeyim. Hobi olarak gördüğümüz dilleri öğrenme olasılığımız daha çok artacaktır. Çünkü severek ve kendi isteğimizle yaptığımız için. Aşağıya yazacağım dil uygulamalarının adını. Çok güzel dil uygulamaları var. Ve bu karantinadan çıktığımız zaman düşünürsek yine böyle çat pat bir dil bilmeniz, başka bir dil mesela e, din dedim ya <laughs> Allah korusun. İtalyanca, Fransızca, bunlar. Dört, bitki yetiştirme canlarım. Şimdi bu e, küçük saksıdaki bitkiler de olabilir.
Veyahut balkonunuzdaki büyük <laughs> saksılardaki bitkiler de olabilir. Veyahut bahçeniz vardır böyle. E, ağaçlarınız falan vardır. Onlarla ilgilenebilirsiniz. Bitkilerle e, uğraşmak, onları sulamak, toprağa değmek, bunlar sizin için güzel şeylerdir. Yani böyle hem negatif enerjinizi üzerinizden alır, hem de sizin için güzel bir uğraş olmuş olur. Hem de verdiğiniz emeğin karşılığını alırsınız o çiçekten yani. Mesela gidin bir insana verin emek, alamazsınız, bunu biliyoruz yani. Ama bir bitkiye emek verirsen o sana verdiğin emeğin karşılığını verecek, sana mutluluk verecek, huzur verecek. Bitki beslemek güzel bir şey yani. Hatta durun hemen gittim getireyim birkaç tane böyle küçük küçük. <laughs> Bunlar, bunları bulabildim. Bu aloe veramız. Bu da küçük kaktüsümüz. Bunların daha küçükleri de var. Bu arada saksılar da annemin yapımları. Az sonra o maddeyle de ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Bence güzel bir şey. beş. Yemek yapmak arkadaşlar. Anneler diyecek ki biz zaten her gün yemek yapıyoruz ama yemek yapmayan bir kısım var. Genç kısım. Eğer kendi yemek yapamam ben diye düşünüyorsanız küçük tatlı türleri de olabilir. Onlarla uğraşmak güzel olacaktır. Ee, bir mutfağa girin derim yani. Hem belki bilmediğiniz yeteneğiniz vardır. Orada bir <laughs> patlama yaşayabilirsiniz. <laughs> Ya da daha kötü mutfağı patlatabilirsiniz. İkisinden biri artık. Ama sizin için de yine bir uğraş olmuş olur. Belki seveceksinizdir. altı. Evin bir bölümünü özelleştirin arkadaşlar. Bu kendi odanız da olabilir veyahut balkon da olabilir ki bence balkon olması gerekiyor. Çünkü daha açık bir alan. Mesela yer betonsa, ki beton evet kaldı mı bilmiyorum da, o yeri boyayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir desen çizebilirsiniz. Balkonun duvarına farklı e, süs eşyaları yapıp koyabilirsiniz. Mesela tekerlekten oluşturulan oturacaklar, <laughs> oturacak masalar. Bunlar güzel şeyler oluyor. Veyahut böyle kendiniz bir mumluk yapıp asabilirsiniz. Birazcık renk katmak, birazcık oynamak güzel olabilir. yedi. Online kurslar arkadaşlar. Resim, müzik, fen bilimleri, kişisel gelişim veyahut dans. Bunun gibi e, ilgi alanlarınız varsa online kurslardan alabilirsiniz. Bunun da sitelerini aşağı koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ee, güzel miktarda paraları var, yani uygun miktarda. Normalde özel ders fiyatları daha fazla ama şey online alırken biraz daha ucuz olabiliyor. Eğer ki e, siz iyiyseniz, bir dalda çok iyiyseniz siz de kurs verip para kazanabiliyorsunuz. Bu online eğitim yerlerini kullanmanızı öneririm. sekiz. Bir hedef, bir hayal kağıdı oluşturmak arkadaşlar. Önceden düşündüğünüz veyahut istediğiniz bir e, hedeflerinizi böyle bir kağıda döşeyin. Bir şu, iki bu, gitmek istediğiniz müzeler, yapmak istediğiniz işler, gitmek istediğiniz işte veyahut başarmak istediğiniz sporlar olur. Her konuda istediğiniz her şeyi o kağıda yazın arkadaşlar. Ondan sonra e, en olabilirliği yüksek olanları baş sıraya koyun ve onlar için çalışın. dokuz.
dokuz deyip beş, altı, yedi, sekiz, sekiz yapmam ve bunu da tek tek saymam. Her neyse. <laughs> dokuzda ise ev temizliği arkadaşlar. Gidin size tuvalet yıkayın, bulaşık yıkayın demiyorum tabii ki. Ama şunu yapabilirsiniz. Dolabınızda veyahut odanızda hepinizin böyle e, birikmiş eşyaları vardır atmak istediğiniz. Erkekler diyorsa ki hani ben bu işlerle pek ilgilenmiyorum ama onların da muhtemelen babasının veya kendilerine ait bir garajları vardır. Ben bunu öyle düşünüyorum. Eğer çok fazla yabancı program izlemediysem o garajlarda böyle birikmiş bir sürü şey olur. Ben biliyorum ya, oluyor orada arabanın kenarında işte teller, bir şeyler, bilmiyorum işte kutu kutu bir şey saklıyorlar, ne saklıyorlar sonra orada atılacak çok şey var. Onları atabilirler, orayı ayarlayabilirler, o garajı düzenleyebilirler veya bahçelerinde düzenlemek istedikleri varsa onları düzeltebilirler. Kızlar da kendi odalarında e, dolabında kullanmadığı o kadar eşyalar var ki, o kitaplıktaki o kadar e, tokalar falan, yani çok fazla isterseniz ararsanız ki sadece kendi odanızdan ve garajınızdan bahsetmiyorum. Bütün evdeki fazlalıkları çıkartın, bir ferahlayın. O fazlalıkların satılabilirliği varsa ikinci el mağazalara koyun satın. Yoksa direkt e, bir yere gönderin. Hani şey yapıyorlar ya, yardım yapıyorlar, oraya gönderin ya da eğer yardımlık bir şey kalmadıysa, çok fazla eskidiyse artık atın onları. Bir kurtulun, bir rahatlayın, bir güzel temizlik. Ben niye bu kadar mutluyum ya? Neyse. <laughs> Allah bozmasın. Ben bu videoyu atarken muhtemelen o gün ağlıyor olurum bak. Onuncusu spor arkadaşlar. Ben spor yapmayı pek sevmiyorum ama sportif arkadaşlarımız var, yani bunları biliyoruz. YouTube'da güzel dersler var. Bunun için hocalar var veyahut Android uygulamalar var. Telefon uygulamaları. Onlardan e, indirip güzel hareketleri görebilirsiniz. Onlar size yardımcı olur diye düşünüyorum. Ee, hiç olmadı. Şöyle bir şey de var ya. Yüz sporu, mimik sporu varmış, biliyor musunuz? Şu mesela. Ee, göğüs getiriyor gibi. Ya sakız çiğneme hareketini yapıp şu gıdıklarımız var ya, bunları yok edebiliyormuşuz. Yani daha da sıkılaştırabiliyormuşuz. Çok da iddialı konuşmayayım şöyle. Ee, işte on kere ağız açıp kapatıyorsun. Ondan sonra biraz dinleniyorsun. Tekrar ağız açıp kapatıyorsun. Veyahut dudak için, e, dil için bile var şu an. Yuvarlıyor falan filan şu var. Hmm. Bir oraya bir oraya falan gidiyor. Ondan sonra işte farklı farklı mimik sporları var. Onları da araştırabilirsiniz. Ben şu an hani e, yanlış bilgi vermek istemediğim için hiç o içeriye girmek istemiyorum.
Ama siz araştırıp yapabilirsiniz buralar için. Yani ben yapmadığım için belli, böyle tombiş tombiş. on bir. <laughs> on birincisi film gecesi ki bunu zaten tahmin ediyorduk. Lakin şöyle, şunu demek istiyorum. Bir diziyi seçiyor arkadaş. E, bütün bölümlerini bir günde işte izliyor. Bir gün birini izliyor, diğer gün birini izliyor, diğer gün birini. Öyle yaparsan o diziden de sıkılırsın zaten. Filmlerden de her gün her gün film izlersen sıkılırsın ama haftada iki gün seçersen o iki gün senin için film günü olursa, bir mesela bir gece romantik, bir gece bilim kurgu, canınız nasıl istiyorsa artık öyle seçip izlerseniz sizin için daha güzel olacaktır. Benim için şu an mesela film izlemek ayrıcalıklı veyahut dizi izlemek. Ben mesela dört yıldan beri dizi izlemiyordum. Bu yıl diziye başladım bir tanesine. O da sorumluluk duygum gelişsin diye. Yani her gün o saatte orada olmam gerekiyor ya mesela. Artık sıkıldım diziden de ama sırf o sorumluluk duygumun gelişmesi için ne kadar böyle saçma sapan taktiklerim varsa artık saçma sapan <laughs> kendimi geliştirme yöntemlerim. on ikincisi arkadaşlar, arkadaşlarınızla gün ve tarih belirleyin. Gün ve tarih, her neyse işte saatini de belirleyin. Akşam olduğu zaman bir görüntülü konuşma gecesi yapın arkadaşlar. Dörtlü beşli arkadaşlarınızla böyle çok güzel. Birbirinize mesela o gecede soru cevap hazırlayın. Biri soru sorsun, diğerleri teker teker cevaplasın. Diğeri sorsun, diğerleri de teker <laughs> teker cevaplasın. E, aranızda böyle küçük aktiviteler yapmak da güzel olacaktır. Özlediğiniz en yakın arkadaşlarınızla konuşmak size iyi gelecektir. Yemek gecesi bile yapabilirsiniz. Aynı saatte yemek. E, hepiniz aynı anda yemek yiyip işte görüntülü konuşuyorsunuz bir yandan. Sanki aynı masadaymış gibi. Bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Sizin için eğlenceli olabilir. on üç! Hep böyle yanlış <laughs> yapıyorum. Artık çalışmadım galiba. Durun. on üç oldu. on üç arkadaşlar, ruhunuzun sporu için meditasyon yapın. Çok güzel meditasyonlar var bildiğim. YouTube'da da var. Çekim yasalarında var. Ee, işte böyle dinlenmek için olumlamalar, bilinçaltı temizlikleri. Bunlar şu an <laughs> saçma gelenler de vardır aranızda ama bilenler gerçekten bilir. Yani e, yatıyorsun ya da yatmıyorsun. İlla ki her zaman yirmi dakika yatman gerekmiyor ama böyle bir enerji çalışmaları var. Var ya, süper yani. O enerjiyi hissediyorsunuz kendinizde. Kanal önerim mi bilmiyorum. Ama zaten önünüze çıkar yani yazdığınız zaman. Şöyle on dakika uyuyun, şey yapın falan filan değil. Böyle bildiğiniz gidip karşı tarafa enerji gönderme, enerji alma, çekim yasasıyla ilgili şeyler. Telepati demiyorum. Telepati için birazcık e, zorlanabilirsiniz. Telepati, telepati için ayrı bir video çekerim isterseniz. Ama Kendi ruhunuz için, kendi şifanız için, kendi huzurunuz için güzel aktiviteler yapabilirsiniz, meditasyonlar yapabilirsiniz. Çok işe yarıyorlar. Ee, ama sürekli yapmanız lazım. Yani bir kere yaptın, o gün huzur buldun, diğer üç gün yattın ve sonra tekrar sinirlerin geldi, <laughs> krizlerin geldi. Onu tekrar yapman lazım yani. O da, bu da neymiş ya deyip atarsanız pek bir işe yaramıyor. Sporda nasıl spor yaparsın, hemen etkisini göstermez ama böyle sık sık yaptığın zaman böyle kaslarının olduğunu, sıkılaştığını hissedersin. Kas. Tıdın tıdın. Meditasyon da aynı şekilde. Ben meditasyonu ruhun sporu olarak tanımlarım. Meditasyonla ilgili video isterseniz yorumlara yazın. Bir de telepati ile ilgili isterseniz onu da yorumlara yazın. Çekip atacağım. on dört, on dört de, evi dekore et demişim. Hani şeye benziyor, yani bir özel alanınız olsun demiştim ya. Bu da mesela salonda olabilir. Şu şurada yamuk durmuş deyip onu değiştirmek isteyebilirsiniz. Onları değiştirin. Evinizde küçük değişiklikler yapın. Halınızı değiştirin. Alacak şey yoksa o, o odadaki halıya gidip diğer odaya yakıştırın canım sizde. Yani evde yapılmayacak hiçbir şey yok. Veyahut düzenlemeler yapın kendinize göre. Anneniz kızıyorsa annenizle <laughs> beraber yapın. Hani oynama benim eşyalarımla diyen annelerimiz varsa <laughs> annenizi beraber alın yanına. Onlarla e, bir şeyler yapmak, düzenlemeler yapmak güzel olacaktır. Diğer maddemiz on beşinci madde galiba el işleri arkadaşlar. Heykel, resim, sanat, süs eşyaları ve maketler. E, maket biliyorsunuz zaten, bunun için hani oyuncaklar da var. E, alıp evde oluşturabiliyorsun falan, puzzle gibi. Aynı logo, logo değil ya, neydi o? Lego, Lego, her ne logosu, <laughs> Legolar falan var ya, onlarla maket e, jenerasyonum çıkmış diyeyim, öyle bir şeyler çıkmış. Onlardan alıp yapabilirsiniz veyahut evde kullanmadığınız o atılacak eşyaları biriktirmiştik yani az önceki maddelerde. O maddelerdeki atılacak eşyaları kullanarak güzel maketler çıkartabilirsiniz. Süs eşyaları çıkartabilirsiniz. Veyahut heykel hamuru alıp veya derz arası denilen bir şey var, böyle toz, alçı tozu gibi. Onları alıp güzel e, biblolar oluşturabilirsiniz. O bibloları boyayabilirsiniz. Bunu da yaparsam yine YouTube kanalıma atacağım. Deneyeceğim. Aldım ben derz arası. Ha, az önce gösterdiğim annemin mesela kavanozları, onlar mesela al, bir tane kap alıyor. Gidiyor alçıyla yerden işte güzel taşları buluyor. Onları taşları temizledikten sonra alçıya yapıştırıyor üstüne. Biraz kurumasını bekliyor. Diğer tarafını çeviriyor. Öyle öyle vazo oluşturuyor. Veyahut kendine göre çantalar yapıyor. Tablo da yapabilirsiniz.
Şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. Umarım size faydalı olmuştur. Umarım birazcık mutluluk katmışımdır. Ee, o zaman neye geçiyorduk arkadaşlar? Kanalıma <laughs> abone olup olmamayı, videoya yorum yapıp yapmamayı ve beğenip beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Sesim gitti. <coughs> Ay, burayı tekrar çekeceğim, durun. <coughs> Kanalıma abone olup olmamayı, videomu beğenip beğenmemeyi, beğenip beğenmemeyi, yorum yapıp yapmamayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.